Türk milletinin bir manada yapısından kaynaklanan bir şeydir. Türk milleti vatan coğrafyasını bayrağın dalgalandığı yer olarak görür. Anadolu bugünkü vatanımız. Peki Anadolu Türklerin ilk vatanı mı? Hayır değil. Peki niye buraya ana vatan diyoruz? Yani ilk vatanımız olmadığı halde niye buraya ana vatan diyoruz? Çünkü burası Türklerin uzun müddet bağımsız yaşadığı devletin vatanı. Yani devletin vatanı olduğu için ve yegane bağımsız Türk devleti de Türkiye olduğu için, hatta İslam devleti de Türkiye olduğu için bu Türk devletinin vatanı bütün dünya Türklüğü için ana vatan haline gelmiştir. O yüzden yeni bir tabir çıkardık. Türkistan içinde ata vatan falan diyoruz. Yani esas itibariyle buradaki şey, o yüzden devletsiz kalınca Türkler varlıklarını devam ettiremeyeceği endişesinde olduğu için öncelikle devleti yaşatmayı birinci mesele sayıyor. Buradaki devletçilik odur. Buradaki devletçilik insanı devlete feda etmek değildir aslında. Ha, uygulamada bunlar olmuştur. Elbette olmuştur. Bugün de uygulamada kendisi de çok güzel ifade etti. Din adına da birçok adına da yanlış uygulamalar var. Şimdi yanlış uygulamalar, zaman zaman yanlış uygulamalar bunu şey yapmaz. İkincisi de biz peki niye bu başlığı koyduk? Ha, bugünkü Türk milliyetçiliği, yani 21. yüzyıldaki Türk milliyetçiliğinin hedefleri 19. yüzyılın sonundaki, 20. yüzyılın başındaki, hatta 1960'lardaki milliyetçilik hedeflerinden farklı olur. O zaman devletin yaşatılması birinci de hedefti. İkinci de Marksist bir tehlike karşıyla karşı karşıyaydık. Sovyetlerin sanki yeniden burayı istila edecekmiş gibi bir endişe vardı. Dolayısıyla ona siz tavır alıyordunuz öncelikle. Ama bugün 80 küsür milyonluk nüfus, işte sıkıntılarımız olsa da 17. büyük ekonomi, yetişmiş insan gücü, ordumuz vesaireyi göz önüne alındığı zaman farklı bir yönelişe girmek lazım.